İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin.
Hayda. Analarım, bacılarım, teyzelerim, amcalarım, komşularım. Lütfen dedemizi rahat bırakalım.
Hani hep beraber böyle telli babaya falan gitseniz. Burası bizim evimiz, bahçemiz ya.
Bakın dedemize sahip çıkalım derken bundan bahsetmiyorduk. Yok abi, duymuyorlar, anlamıyorlar, dinlemiyorlar. İyi madem, ağaca zarar vermeyin.
Sorma ya. Neyse tamam. Şeyde büroda konuşuruz. Yok be. Tamam hadi. Günaydın. Günaydın abi. Günaydın. Günaydın Derya.
Günaydın Ceyhun.
Yaren günaydın.
Günaydın Ceyhun.
Biz de işe gidiyorduk.
Ne güzel. Ben de işe gidiyorum.
İyi, kolay gelsin.
Size de.
Bay bay.
Bay bay.
Hıt ya hıt.
Hadi Karlos, niye gelmiyorsunuz?
Abi ya Servet abi ne zamandan beri alçıya almıyor. Başına bir şey mi geldi merak ettim ben.
Hay alçısına kurban olduğum çok özledim Servet abimi ya.
Harbiden dur bir sesleneyim ya. Servet abi.
Ferdi abi pişman olursunuz, yapmayın ya.
Ya sahiden ama ben de merak ettim. Nerede acaba?
Oğlum çok işimiz var. Hadi.
Oo maşallah Nevizadeler hep beraberler bugün, kızlı erkekli. <laughs> Ben de içeride televizyona bakıyordum.
Neye bakıyordun abi? Haberleri mi izliyordun?
Yok be evladım, haberler hep aynı zaten. Canım sıkıldı. on iki kanal gezdim. Süveyş kanalı, Panama kanalı dahil hep aynı. Metrekareye beş ceset düşüyor. Canım sıkıldı. Ben zaten belgesel izliyorum.
Ya sen kendin belgeselsin be Servet abi.
Karlos vallahi çok kötü başlayacak. Hadi.
Vaka şeyde geçiyor. Tropikal bir bölgede geçiyor. Adını unuttum. Ha, Serengeti denen bir yerde. O erkek aslan yok mu o erkek aslan? yirmi saat uyuyor serseri. Çeçe sineği mi sokmuştur nedir bilmiyorum ben böyle. John Travolta gibi yeleleri kabartmış böyle miskin yatıyor. Sonra uyandığında şöyle bir silkeleniyor, şöyle bakıyor. Bütün yenge aslanlar hemen etrafında. Yemeğini önüne getiriyorlar. Etrafında dolaşıyorlar filan o. Yani dişi aslanın işi çok zor vallahi bu. Bu boyuna neymiş efendim? Ormanın kralıymış. Ormanların kralı. Aa yesinler öyle kralı. Ben yerim öyle, ısırırım öyle kralı. Ha.
Abicim aslan kralı dediğin. Bir de kendini ormanların kralı zannediyor ya bu havalı.
Yalan kızım, külliyen yalan. Ne mafya bunlar? Ormanın mafyası bunlar. Neymiş? Erkek aslan sürüyü korurmuş. Sen ulan ormanda senden daha güçlü bir varlık var mı? Serseri sen kimi kimden koruyorsun? Asabım bozuluyor. Bir de gidiyor o öteki sürünün genç aslanlarını, yavrularını yiyor aç kalınca. İçim kaldırmıyor. Delikanlı aslan onlar. Neymiş? Şeymiş efendim. İleride büyürse bana karşı çıkar mı hesabına? Paranoyak serseri. Ve onları görünce içim kaldırmıyor. O genç aslanları delikanlı.
Ya arkadaşlar ben bu aslan kaplandan sıkıldım yavaş yavaş hadi.
Onlar da aslan yavrusu ya. Vallahi çok kötü oluyorum kızım.
Nerede o eski aslanlar Servet abi? Ha? Metin Oktaylar, Uğur Tütünekerler. Aslana emanet.
Oo, bak bana neleri hatırlattın şimdi. Vallahi billahi kanım böyle aksa sarı kırmızı akacak. <laughs> Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ya muhtar beyciğim, yani ben bu durumu hiç anlamadım. Adamlar bir anda toz oldular, memleketten gitmişler, kayboldular. Ben anlamıyorum bu durumu yani. Bir de Gazanfer Nevizade'nin büstünün altından çıkıyor taburlar. Hayır, o Gazanfer Bey'in ne kadar alemci biri olduğunu bilmesem sahiden kendisini ben de evliya zannedeceğim ha.
Bence Ceyhun'un polis olduğunu öğrendiler ve bizim mahalleden korktular.
Ya onlar da polisten korkacak göz var mı Allah aşkına ya? Bence bunlar hep bu Kandemir Bey'in başının altından çıkıyor. Ya o nasıl bir adamdır ya? Düşünsenize, insan oğluna Karlos diye isim koyar mı ya? He? Benim oğlan golden köpek gibi ancak elli beş tane komut öğrenebildi. Gel, git, otur ama adı ne? Gıyasettin. Ya Karlos diye isim mi olurmuş? O nasıl isim ya?
Selamünaleyküm gençler.
Ve aleykümselam.
Bu muhitte, bu mahallede mi oturuyorsunuz?
Ben muhtarıyım. Buyurun.
Ha muhtar ya, ben birini arıyorum da.
Kimi?
Kandemir.
Nevizade?
Yani biz genelde Asmalı'dayız ama... Ha dükkan varmış ya burada, Çin restoranı falan ha?
Siz nereden tanıyorsunuz Kandemir Bey'i?
Ben çok yakın olurum.
Yakını derken?
Akrabası.
Ya bunların tek akrabası bu bizim rahmetli Peyami amca değil miydi?
Ee, Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun ya.
Amin.
Akrabasısın yani.
Kardeşiyim, kardeşi. Adres tarif edecek misiniz?
Şuradan sağa dön, ileride sağda.
Ha. Düz sağ.
Sağ.
Aynen, eyvallah.
Affedersin, isim neydi?
Doğan benim adım. Kolay gelsin.
Doğan.
Şahin gibi duruyor ama.
Ya bunlar ailece bir garipler sahiden ya. Bak bu da böyle kaytan bıyıklı, Kandemir'e de benziyor. Ya bunlar nasıl bir familya? Hepsinin gözü başı ayrı oynuyor. Tövbe estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?